Merhaba, sevgili Turkish Secrets kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir, programında Afra Saraçoğlu ile paylaştığı bir anıyı paylaşırken gözyaşlarına boğuldu. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Ünlü oyuncu Mert Ramazan Demir, daha önce hiç duymadım bir anısını bir televizyon programında paylaşırken gözyaşlarını tutamadı. Sunucunun "Hayatınızın en dokunaklı anı neydi?" sorusuna verdiği cevap, stüdyodaki herkesi derinden etkiledi. Mert, kız arkadaşı Afra Saraçoğlu ile yaşadığı o duygusal anı anlatırken sesi titredi, gözleri doldu ve kelimeleri titredi. Mert Ramazan Demir, yıllardır şov dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden biri olan Afra Saraçoğlu ile ilişkisi hakkındaki sorulara genellikle gülümseyerek ve mahremiyete özel bir önem vererek cevap verirdi. Ancak bu sefer işler farklıydı. Programın ilerleyen saatlerinde sunucu, "Afra ile yaşadığınız en dokunaklı anı paylaşır mısınız?" diye sordu. Mert, kendisine sorulması üzerine uzun süre sessiz kaldı. Derin bir nefes aldı, ellerini dizlerine koydu ve başını eğdi. Sonra dudaklarından yürekten gelen sözler döküldü ve izleyicileri şaşkına çevirdi. Afra'yı o gün hastanede o halde görmek hayatımın en zor anıydı. Gözlerini açtığında elimi tuttu ve "Her şey yoluna girecek" dedi. Ama hiçbir şeyin yoluna girmediğini biliyordum. Stüdyoya derin bir sessizlik çöktü. Mert'in sözleri herkesi anında etkiledi. Oyuncu, Afra'nın zor bir dönemden geçtiğinden bahsediyordu. Yıllar önce, hala birlikteyken, Afra sakladığı ciddi bir hastalığa yakalanmıştı. O dönemde Mert, yatağının başından hiç ayrılmamıştı. Çok güçlü görünüyordu, diye devam etti Mert, ama geceleri korkudan titrediğini ve sessizce ağladığını duyduğumda yüreğim parçalandı. Onu o halde görmek her şeyden daha zordu. Mert, kelimeler arasında nefes almaya çalışarak, seyircilerin alkışları stüdyoyu doldururken gözyaşlarını silmeye çalıştı. Ama devam etti. Bir gece, şafak vaktine kadar onunlaydım. Herkes uyuyordu ve duyabildiğim tek şey nefes alışıydı. Çok korkuyordum. Onu kaybetmekten. O gülümsemeyi bir daha asla görememekten.
İşte o zaman gerçekten aşık olduğumu anladım. Program ekibi böylesine duygusal bir itiraf beklemiyordu. Sunucu bile duygulanmıştı ama Mert bir anlığına konuşamadı. Gözyaşlarını silerken, "Bunu sana ilk kez söylüyorum," dedi ve derin bir nefes aldı. O sabah Afra bana baktı ve "Beni böyle sevebilir misin?" diye sordu. İşte o zaman düşündüm ki, Afra'yı sadece güzelliği için değil, kırılganlığı, korkuları, her şeyi için sevdim. Bu sözlerin ardından stüdyoda duygusal bir atmosfer oluştu. O dönemde Afra Saraçoğlu'nun hastalığı hakkında daha fazla ayrıntı vermeyen Mert, "O günlerin üstesinden gelmek bizi daha da yakınlaştırdı," dedi. İzleyiciler, sosyal medyada Mert'in duygusal anısına destek yağdırdı. İşte gerçek aşk bu, Mert'in gözyaşları İçimizi yaktı ve ne şanslı Afra gibi binlerce yorum yapıldı. Programın